Evet, herkese merhabalar. Turkish Airgunner kanalımdan size sesleniyorum tekrar. Gördüğünüz gibi bugün de Demirtaş'ta atıcılık yapıyoruz. Bir Süpernova. <clears throat> Hatsan Süpernova. Bir tane barajımız var. Gamma Hunter. Hep yedi yüz seksen ile atıyor. Kral Pro. Kral Puncher. Kral Bullpup.
Yok yok, pompalanmadı.
Zoraki ile cebelleşenler var. Sigara sağlığa zararlı Emre Bey.
Yapacak bir şey yok.
İçme, içmeyin. Aynen. Kral Puncher, Maxi.
Ha?
Sammo yüz elli beş.
Dedemin tabancası.
Evet. Yakında dağılacak. Tetiği sıkarken parçalanmasın inşallah. Kral Puncher bir tane daha. Evet, bir tane de B T altmış beşimiz var.
B T altmış beş candır hocam.
Burada da B T altmış beşimiz var.
Tavsiye ederiz.
<laughs> Kamo B T altmış beş. Elit galiba bu kulağımız.
Evet evet aynen.
Evet, burada acıkanlar ve çay içmek için yerimiz var.
Biz yeni takımız.
Herkesi Bursa'ya bekliyoruz. Atış serbest bize.
Toprağa.
Otomatik baraj.
Çevir. Heh, aynen. Ha, orada kanalı var. Az daha indir aşağı gülüm, paralel gibi.
Evet. Yeni arkadaşlara zehir, zehiri veriyoruz.
Maksimum.
Koldan enjekte ediyoruz zehiri.
Maya yapıyoruz.
<laughs> Maya yapıyoruz. Hiç böyle bir kurma şekli gördünüz mü? He? Alttan vurup kurma kolu açılıyor.
Ay, göz ayarlamak zor oluyor değil mi? Evet.
O kendi gözüne göre ayarladı şimdi.
Bun, bunlardan sonra
Evet, şu anda fişeği patlatmaya çalışıyorlar. yirmi adam bir fişeği patlatamadı. Aha, geldi bir ses.
geldi. Helal. Geldi. Osman Bey'den geldi.
Bravo Osman Bey.
Beni de söyle, beni de tamam.
Başka var mı?
Ben de var.
Emre Bey bir tane patlattı. Sonra fıs.
Hadi Osman abi.
Şarjör dolduruyor şu an.
Haydi pura, haydi pura, haydi. Başka var mı?
Beklemedeyiz.
Woo!
Osman iki.
Osman abi oyundan çık. <laughs>
Tamam. Kota tamam.
Fişek mi gitti?
Ben var mı kaldı mı ya?
Sol alttaki var değil mi?
bir ve yedi var.
Bıraktın mı Osman abi?
Osman abi yazık günah bak adamcıklarla patlatsınlar birer tanecik. Görünmüş kapsüller görünmüyor. Görünmüyorken böyle olur.
Görünmeyen kapsülünden vurup da patlatacak şimdi Osman abi.
Ah bak vurdu.
İşte aynen kırmızı bir şey mi?
Altta parmağını koyuyorsun. Bir tane salıyorsun önce. Bir tane saldın mı?